Merhaba arkadaşlar. Lan artık kanalda birkaç tane abone gelsin lan. Ulan şu an Görkem'le konuşuyoruz. Görkem'in bir abonesi var, benim 5 abone var. 5 abone bana yaramadı. Oğlum az bir şey daha abone olun lan. Bir tık amına. Esirgemeyin lan. Görkem'in zaten bir tıkı var. Yazık. Günah. Vallahi işte. Oğlum abone olun bize, abone. Bize abone yeter. Değil mi lan Görkem?
Evet.
İşte birazcık serilerden bahsedelim. Video atacağım. Şurada bir tane Minecraft tuzaklar var. Daha bunu yeni atacağım. League of Legends videoları gelecek mi? Hayır, gelmeyecek. Çünkü çok uzun sürdüğü için Bandicam'de en fazla 15 dakika çektiği için ben de onun için çekemem. Zaten bir yarım saat falan sürüyor. Yani Rengar falan aldım videoya gireceğim diye. Gitti hepsi. Hadi arkadaşlar, ben videoyu uzatmayayım. Abone olun yeter. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.